Merhabalar arkadaşlar. Palme Yayınları Enerji Serisi A Y T yirmili denemenin on beşinci denemesinin soru çözümleriyle karşınızdayım. İlk sorumuz şöyle. E, potasyum artı bir iyonuyla X eksi üç iyonu izoelektronik. Ne demek izoelektronik? Elektron sayı ve dizilimleri aynı demek değil mi? O zaman şimdi şöyle yazalım. K artı bir bir de X eksi üç. E, X eksi üçün proton sayısı belli. O zaman elektron sayısı ne olması lazım? on sekiz. Çünkü yük ile e, elektron sayısının toplamı bize proton sayısı verir. Bunun e, elektron sayısı on sekiz ise potasyum artı birin de on sekizdir. O zaman e, yükü artı bir, on sekiz elektron sayısı varsa on dokuz proton sayısı vardır. Yani A değerini bulduk. E, otuz dokuz kütle numarası ise yirmi de nötron sayısıdır diye e, hepsini bulmuşken arkadaşlar yazayım dedim. Şimdi e, K artı bir iyonuyla X eksi üç iyonlarıyla ilgili bize e, bir takım sorular sormuş. Öncülere hemen bakıyorum. Kimyasal özellikleri farklıdır. Arkadaşlar kimyasal özelliği iki faktöre bağlı. Bunlardan birisi proton sayısı, diğeri elektron sayısı. Hem proton hem de elektron sayısı aynı olması lazım kimyasal özelliğin aynı olabilmesi için. Tamam, bunların elektron sayıları aynı, izoelektron ama e, nedir? Proton sayıları farklı. Farklı iki atom bunlar arkadaşlar. Bunların kimyasal özellikleri aynı olamaz zaten. Kimyasal özellikleri farklıdır. Ama hani elektron sayıları ve dizilimleri aynı olduğu için kimyasal özellikleri benzerdir şeklinde bir cümle kullanabiliriz. Ama kesinlikle aynı diyemeyiz. Ee, potasyum artı bir iyonun yarıçapı x eksi üçten fazladır. Şimdi bakın şöyle, e, elektron sayıları aynı ama şimdi bu elektronları çeken potasyum artı birde on dokuz tane proton çekiyor elektronun. Ee, x eksi üç iyonda ise on beş tane proton çekiyor, on sekiz elektron. Yani elektron başına düşen çekim kuvveti on dokuz bölü on sekiz iken e, burada ise on beş bölü on sekiz. Yani elektron başına düşen çekim kuvveti potasyum artı birde daha fazla. Bu ne demek? Elektron başına düşen çekim kuvveti fazlaysa elektron çekirdeğe daha yakındır. Yani çap küçüktür. Çap olarak baktığımız zaman e, X eksi üç iyonunun çapı büyüktür potasyum artı birden. E, burada ne demiş? Çapları kıyaslamış. Bakın potasyum artı bir iyonun çapı, yarı çapı X eksi üç iyonunkinden daha fazladır demiş. E, arkadaşlar yanlış olmuş. Kimin yarı çapı daha fazla? X eksi üç iyonun daha fazladır. Bu yüzden yanlış. E, K artı bir iyondan bir elektron koparmak için gereken enerji X eksi üç iyondan fazla. Şimdi arkadaşlar bakın çapın büyük olması demek çekirdeğin e, elektron arasındaki çekim kuvvetinin daha zayıf olmasını gerektiriyor. O yüzden bizim burada e, baktığımız zaman çapı daha küçük olan potasyum artı birden elektron koparmamız daha zor. Yani aslında burada iyonlaşma enerjisini soruyor size. Elektron koparmak için verilen enerji. Bu enerji çapı daha küçük olan potasyum artı birde daha fazladır. O yüzden e, potasyum artı bir iyondan bir elektron koparmak için gereken enerji X eksi üç iyondan daha fazladır ifadesi doğrudur. Cevabımız e, A şıkkı, yani yalnız iki olacak diyoruz.
İkinci sorumuza devam edelim. İkinci sorumuz gazlardan kinetik enerji, kinetik teori ile ilgili arkadaşlar bir bölüm. Aynı koşullarda bulunan metan gazı ve kükürt dioksit gazları aşağıdaki tüpün iki ucundan aynı anda bırakıldığı zaman ilk kez K noktasında gördüğünüz gibi karşılaşıyorlarmış. E, bu tüpün boyunu soruyor arkadaşlar. Şimdi bunlar da aynı koşullarda demek, aynı sıcaklık ve basınç demek. E, gazların difüzyon hızı iki faktöre bağlı. Bunlardan biri sıcaklık, birisi de mol kütlesidir arkadaşlar. Şu an sıcaklıklar aynı olduğuna göre demek ki difüzyon hızını belirleyen faktör mol kütlesidir. E, Gram difüzyon yasasına göre e, bu gazların difüzyon hızları oranı, mesela C H dördün difüzyon hızının, e, S O ikinin difüzyon hızının oranı molekül ağırlığının kareköküyle ters orantılı. S O ikinin molekül ağırlığı altmış dört, ters orantılı için yukarıya S O iki yazdım. C H dördün mol kütlesi de on altı. Bunları aşağıda verilen e, atom e, kütlelerinden bulabiliriz arkadaşlar. E, dört dışarıya iki diye çıktı. Bu ne anlama geliyor? E, C H dört iki V'lik bir hızla ilerlerken borunun içine arkadaşlar e, S O iki V hızıyla ilerlediğini söylüyoruz. Yani iki V ile ilerleyen yetmiş iki santim yol almışsa V ile ilerleyen ne yapacaktır arkadaşlar? otuz altı santim yol alacaktır. Toplam doksan, yüz, yüz sekiz. Evet, e, yetmiş iki artı otuz altı toplamda yüz sekiz santimetre olduğunu borunun uzunluğunu söyleyebiliriz. Üçüncü soruyla devam edelim. Üçüncü sorumuz sıvı çözeltilerde donmaya başlama sıcaklığı ile alakalı. Derişimleri verilen sulu çözeltinin aynı ortamdaki donmaya başlama sıcaklığı tablodaki gibidir demiş. Çözeltinin molar derişimleri arasındaki eşitliği istemişler. Tamam, şimdi donma noktası alçalması delta T'de K D çarpı molalite çarpı tanecik sayısı. Şimdi bütün e, maddelerimiz için sabit aynı olacak sonuçta sulu çözelti için K D sabiti. E, hepsi için ortak. Yani burada donma noktasını belirleyen faktör molarite çarpı tanecik sayısı. Tanecik sayısı mesela alüminyum bromür nasıl iyonlaşıyor? Alüminyumdan bir tane, bromdan üç tane, toplam dört tane iyon veriyor. Derişimi X molar, X çarpı dörtten e, o zaman dört X molar tanecik derişimi. E, sodyum e, klor, sodyum artı bir, klor eksi bir, iki tane iyon veriyor. Y mol oldu. Y çarpı ikiden, yani şöyle molarite çarpı tanecik sayısı yapıyorum şu an, dikkat ettiyseniz. Buradan da iki Y çıkıyor. E, şeker moleküler çözünür. O yüzden yani tanecik sayısı birdir. Z çarpı birden Z. Bunun da e, tanecik derişimi bu. Yani şimdi dört X e, molal tanecik donma noktasını iki A derece düşürüyor. E, iki Y molal derişime sahip olan tanecik derişime sahip N A C L eksi A bölü iki. E, Z molal tanecik derişime sahip olan C altı H on iki altı ise A kadar donma noktasını aşağı çekiyor. Şimdi e, X, Y ve Z arasındaki eşitliği arkadaşlar sağlayacağız ya, hepsini bir yerde buluşturalım mesela. Hepsi ne olsun? Mesela A kadar yapalım. A kadar olduğu zaman iki A düşürüyorsa dört x'e A kadar düşürmesi için iki x olması lazım.
Aynı şekilde e, A bölü iki iki Y'ye şey yapıyorsa bu A olursa arkadaşlar, yani iki katı, o zaman burası dört Y olacak. Bu zaten A kadar düşürmüş Z. O zaman arkadaşlar bunları A'ları eşitleyerek ne yaptım? E, X, Y, Z arasındaki ilişkiyi buldum. iki x eşit olmalı dört y'ye, o da eşit olmalı e, Z'ye. Bunu nerede görebiliyoruz? A şıkkında görebiliyoruz. Cevabımız o yüzden A şıkkı olacak sevgili arkadaşlar. Dördüncü soruyla devam edelim. Dördüncü sorumuz enerji konusuyla alakalı. Bize iki tane reaksiyon vermiş. Demir üç oksitin e, ayrışma reaksiyonu var. Bir de demir iki oksitin ayrışma, yanma reaksiyonu var. E, demir üç oksite dönüşmüş. E, aynı koşullarda sıfır virgül dört mol demir iki oksit katısının elementlerinden oluşması sırasında. Şimdi burada arkadaşlar üçüncü reaksiyonu bizden istiyor aslında. Yani şunu istiyor bizden. Hangi reaksiyonu istediğini ben yazayım size. E, F O katısının oluşumunu istiyor. Elementlerinden oluşacak bu katı. O zaman demek ki demir e, katısı artı e, bir bölü iki O iki gaz. Bu reaksiyonu bize şu iki reaksiyonu kullanarak bulmamızı istiyor. Şimdi ben de bakıyorum demir mesela taraf tarafa en son toplayacağım. Demir nerede? Demir birinci reaksiyona ürünler kısmında. Ben nerede istiyorum? Girenler kısmında. O zaman tepkimeyi bir ters çevirip bir de ikiye bölersem demir girenlere gelmiş olacak. Taraf tarafa toplayınca demir gelecek. Oksijenden gitmiyorum. İki tarafta da oksijen var. E, demir iki oksit katısına bakıyorum. Demir iki oksit katısının tek kaynağı ikinci reaksiyonda. Gördüğünüz gibi demir iki oksit orada. O zaman ben taraf tarafı topladığım zaman ürünlerde istiyorum ya F O'yu. O zaman ne yapacağım? Ters çevireceğim. Yine ikiye böleceğim. Ters çevirip ikiye bölersem e, demir iki oksit de ürünler kısmına taraf tarafa toplanınca gelecek. Yani bu işlemleri yaptığım zaman arkadaşlar oksijen de gelecektir. Çünkü her iki tepkimeye de dokundum sonuçta. Başka bir şansım yok. E, demir iki oksitin tek kaynağı ikinci reaksiyon. İşte demirin tek kaynağı birinci reaksiyon. O yüzden mutlaka gelecektir. Bunları ben ne yapıyorum? Entalpiye yansıtıyorum. Mesela bu tepkimeyi ne yaptım? Ters çevirdim. Eksi yüz doksan yedi oldu. Bir de ne yaptım? ikiye böldüm. İkinci tepkimeyi aynı şekilde ters çevirdim. Artı altmış yedi oldu. Bir de ikiye böldüm. E, tepkimeleri taraf tarafı toplayınca entalpileri de topluyoruz. Buradan da e, ne çıkıyor? E, yüz otuz bölü iki eksi altmış beş çıkıyor arkadaşlar. Eksi altmış beş. Bu tepkimenin, yani aranan tepkime delta H üç diye buna eksi altmış beş. Şimdi soru bitmedi. Diyor ki sıfır virgül dört mol demir iki oksit katısının elementlerinde oluşması sırasında. Yani ben şu anda bir mol oluşturdum. E, bir mol, bir mol e, demir iki oksit elementlerinde oluştuğu zaman altmış beş kilokalori ısı açığa çıkıyorsa e, sıfır virgül dört mol e, F E O oluştuğu zaman ne kadar ısı açığa çıkar şeklinde. E, sıfır virgül dört çarpı altmış beş. E, şöyle dört bölü on diye yazayım bunu arkadaşlar. sıfır virgül dördü. E, ne olacak buradan? E, beşe böldüm iki, beşe böldüm on üç. Şu bir, şurada iki, iki çarpı on üçten yirmi altı kilokalori ısı açığa çıkıyor. Önce bizden istenilen demir iki oksit katısının oluşum tepkimesini yazdık. Bunun entalpisini hesapladık. Sonra bir mol için bulduğumuz değeri sıfır virgül dört mol için orantı kurarak ne yaptık? Bulduk. Çünkü entalpi biliyorsunuz madde miktarına da bağlı bir durumdur. Madde miktarı değişince entalpi değişiyor.
Evet, dördüncü sorumuzda bu şekilde geçip beşinci sorumuzda devam edelim arkadaşlar. Beşinci sorumuzda e, bize bir potansiyel enerji tepkime koordinatı grafiği vermiş. Sonra e, bir reaksiyon verip bununla ilgili beş tane arkadaşlar doğru yanlış tablosu oluşturmuş. Buna göre e, doğru ya da yanlış olanları işaretle gösterilmiş diyor. Buna göre bu bilgilerde hangileri e, tik işareti doğru yerde kullanılmıştır. Tamam, o zaman her bir öncülü teker teker bakmaya başlayalım. İlk olarak birinci öncüle bakalım. Tepkimin hızını birinci basamak belirler. Arkadaşlar tepkimin hızını yavaş basamak belirler. Şimdi yavaş basamak hangisi olduğunu üç tane tepecik var. Bir kere üç basamaklı bir reaksiyon olduğunu başlangıçta söyleyelim. Kaç tane tepecik varsa o kadar basamak vardı. Bu üç basamaklı bir reaksiyon. Şimdi birinci basamağın aktifleşme enerjisi başlangıç noktasından tepe noktasına kadar olan yere biliyoruz. Ne diyoruz biz? Aktifleşme enerjisi. İleri aktivasyonu bulalım şu an. ondan yüze, büyükten küçüğü çıkartıyorum tabii. doksan. Aktifleşme enerji her zaman pozitif olur. İkinci reaksiyonun başlangıçtan tepe anına kadar olan yere bakıyorum. E, kırktan seksene o zaman kırk. Üçüncü reaksiyon aktifleşme enerjisine bakıyorum. E, yirmi beşten kırka on beş. Arkadaşlar aktifleşme enerjisi ne kadar büyükse tepkime o kadar yavaştır. Çünkü o tepeyi aşmak o kadar zordur. O yüzden reaksiyonun yavaş basamağı aktifleşme enerjisi büyük olan birinci basamaktır. E, doğru demiş. Evet, doğru demiş. E, doğru yerde de kullanmış işareti. O yüzden sıkıntı yok. İkinci öncüle bakıyorum. Birinci basamak egzotermik. Bakın birinci basamak burada başlıyor, burada bitiyor. Yani ürünlerden girenleri çıkartırsanız mesela birinci basamak için entalpiyi yazalım. İkinci basamak için, üçüncü basamak için hepsini bulayım. Ee, birinci basamağın ürünleri kırk, girenler on. Ürünler eksi girenler yapıyorum. kırk eksi ondan artı otuz. İkinci basamak bakın burada başlamış, burada bitmiş arkadaşlar. Başlangıç ve bitiş noktası. Ürünler eksi girenler yirmi beş eksi kırktan eksi on beş. Üçüncü basamağın entalpisi beş eksi yirmi beşten eksi yirmi. Yani birinci basamak endotermik, ikinci ve üçüncü basamak egzotermik. Tam tersini söylemiş, o yüzden hatalı. Yanlış ama demiş. Yanlış dediği için yanlışı doğru yerde kullanmış. O yüzden e, bunu da aldık. E, ikinci basamağın aktifleşme enerjisi kırktır. Bunu bulmuştuk zaten bakın. İkinci basamak başlangıçtan tepeye kadar olan yerden bahsediyoruz. kırktır. E, doğru bir ifade. Doğruyu da işaretlemiş. Tamamdır. Üçüncü basamağın tepkime entalpisini bulmuştuk zaten arkadaşlar. Üçüncü basamak için bakın entalpi nedir? Ürünler eksi girenler. Yani üçüncü basamağın başlangıç noktası şu an nokta koyduğum yer. Bitiş noktası da şu an nokta koydum. Yani bu başlangıç noktası dedim hani yerlerden. O yüzden e, ürünler eksi girenler yaptığımız yer e, nedir? Bizim entalpiyi bulduğumuz yerde. O yüzden eksi yirmi ifadesini doğru demiş. Doğru yerde kullanmış. Birinci basamağın aktifleşme enerjisi yüz değil arkadaşlar. Bunu bulmuştuk zaten. Birinci basamağın aktifleşme enerjisi gördüğünüz gibi doksandır. Başlangıç andan tepe anına kadar yanlış demiş. Ama yanlış dediği için de doğru kullanmış. Yani şu an e, verilen doğru yanlış tablosunun hepsini işaretlemeleri doğru yerde kullanıldığını söyleyebiliriz.
Bir diğer soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Altıncı sorumuz bir denge sorusu. E, denge tepkimesinde ayrı ayrı uygulanan işlemle hangi denge sabitinin sayısal değerini değiştirir? Arkadaşlar şimdi bir kere denge sabitinin, K C'nin, K P'nin e, sayısal değerini değiştiren tek etki sıcaklık. O zaman e, hangisinde sıcaklık artıyorsa da azalıyorsa cevabımız olacak. Başka hiçbir şey değişmez. O yüzden mesela üçüncü öncüle bakın, sıcaklığı arttırma. Evet. Sıcaklığı azaltma. Evet. E, mesela klor gazı ekleme. Hayır. Klor gazı dengeyi bozar ama denge sabitini değiştirmez. Ne olur hatta söyleyeyim. Klor gazı eklersek klor gazı derişimi artar. Denge bunu azaltmak için girenlere doğru kayar ama K C değişmez. E, kabın hacmini arttırırsanız e, dengede bulunan tüm maddeler, gazların derişimleri bir anda düşer. Sistem bu azalan derişimi arttırmak için molü arttırmak ister. Molü arttırmak için gazın mol sayısının az olduğu taraftan çok olduğu tarafa kayar. Yani sistem ne yapacak? Ürünlere doğru kayacak. Ama bu kayma arkadaşlar K C'yi değiştirecek. Denge sabitini değiştirecek bir etki olmayacak. O yüzden almayacağız. Ee, sabit hacim ve sıcaklık katalizör eklemez. Katalizör zaten dengeyi kaydırmaz. Denge derişimlerini değiştirmez. Sadece sistemin daha hızlı bir şekilde dengeye ulaşmasını sağlar. Biz zaten e, ilk başta söyledik zaten denge sabitinin sayısal değerini değiştiren tek faktörün sıcaklık olduğuna dikkat ediniz sevgili arkadaşlar. Bunun dışında hiçbir etki e, denge sabitinin sayısal değerini değiştirmez diyoruz. Yedinci sorumuz gelsin bakalım. Yedinci sorumuz evet bir asit baz dengesiyle titrasyon sorusu. Bize bir bilgi vermiş. Demiş ki brom timol mavisi indikatörü asitik ortamda sarı renk alıyormuş. Nötr ortamda yeşil renk alıyormuş. Bazik ortamda mavi renk alıyormuş. Şimdi e, bromotimol mavisi damlatılmış beş yüz mililitre K H çözeltisine sıfır virgül bir molar K H C L asit çözeltisiyle tuz ruhuyla titre edildiğinde aşağıdaki titrasyon eğrisi elde edilmiş. Yani görsel olarak şöyle bizim işte kabımızda e, potasyum hidroksit bazımız var. E, büretten de arkadaşlar ne akıtılıyor? E, hidroklorik asit çözeltisi damla damla. İçerisinde de indikatör damlatmış. İndikatör ortama göre yukarıda da bilgi olarak vermiş bize. Şimdi bizim için şu nokta önemli arkadaşlar. Çünkü bu noktada e, nötralleşmenin tam gerçekleştiği, e, asitten gelen hidrojen iyonların mol sayısı ile bazdan gelen O H iyonlarının mol sayısının eşit olduğu eşdeğerlik noktası, dönüm noktası olarak bildiğimiz noktadan bahsediyoruz. Şimdi e, bu noktanın e, varlığıyla hemen şöyle bir ne demek mesela hidrojen iyonlarının mol sayısını sulu çözelti nasıl ifade edelim? Şöyle ifade edelim. E, asitin derişimi çarpı hacmi çarpı tesir değerli. E, O H iyonlarının mol sayısını ise e, işte bazın derişimi çarpı bazın hacmi çarpı tesir değerli şeklinde ifade edebiliriz. Şimdi asitin derişimi sıfır virgül bir molar. Hacmi e, onu arıyoruz arkadaşlar. Biliyoruz pardon, tam şu yedi noktasında asitten yüz ilave edilmiş. yüz. E, litreye çevirmenize gerek yok. Karşı tarafı da e, mililitre yazarsanız problem çıkmayacak. H C L çözeltisinin tesir değerli suya verdiği hidrojen sayısına bakıyorum. Tesir değerli budur. Suda bir tane hidrojen versin, tesir değerli bir. Bazımıza geçiyorum. Bazın derişimini bilmiyorum. Hacmini biliyorum. beş yüz mililitre. Tesir değerli K H'ın? E, suya bir tane O H verdiği için bir. Buradan işlemler yapıyorum. bir, şurası beş, sıfır virgül bir bölü beşten bazın başlangıç derişimi sıfır nokta sıfır iki molarmış sevgili arkadaşlar. O zaman hemen bakalım şimdi var mı bununla ilgili bir bilgi var. İkinci öncülde baz çözeltisinin başlangıç derişimi sıfır iki demiş. Hayır, sıfır sıfır iki. Dikkat, bu yanlış. E, H C L çözeltisi ilave edilmeden önce çözelti mavi renktir. E, ortam sadece baz var. H C L ilave edelim. E, bu bromotimol mavisi e, ne yapıyordu? E, bazik ortamda mavi renk oluyor. O yüzden daha H C L damlatmadan ortam bazik olacağı için mavi renk alacak. Tamam. E, yüz mililitre H C L ilave edildiğinde e, tam nötralleşme gerçekleşiyor. Yani ortam ne oluyor? yüz mililitre H C L ilave edildiğinde nötr oluyor. Peki bu bizim e, e, bromotimol mavimiz nötr ortamda ne renk alıyor? Nötr ortamda bakın vermişti yukarıda bilgi olarak yeşil renk alıyor. O zaman demek ki yeşil renktedir ifadesi doğru oldu. Yanlış istiyor. Cevabımız yalnız iki olacak. E, sekizinci soruyla devam edelim arkadaşlar. sekizinci sorumuz K Ç Ç çözünürlük dengesiyle ilgili bir soru. E, suda az çözünen X Y katımız var. yirmi derecede çözünürlük çarpımının değeri kırk beş derece çözünürlük çarpımı değerinden daha büyüktür demiş arkadaşlar. Şimdi yani e, sıcaklığın artması denge sabitini e, ne yapıyor? E, X Y katısı yirmi derece çözünürlük çarpımı değeri kırk beş e, derecedeki çözünürlük çarpımı değerinden daha e, büyüktür. O zaman egzotermik bir çözüm bu arkadaşlar? Bakın şöyle düşün. X Y katısı e, şöyle X artı bir suda artı Y eksi bir suda artı ısı. Çünkü yirmi derece çözünürlük çarpımı değeri kırk beş derece çözünürlük çarpımı değerinden daha büyükse sıcaklığın artması, sıcaklığın artması e, K Ç Ç'yi küçültüyor demek. Sıcaklığın artması K Ç Ç küçülüyor. O yüzden ısı bu tarafta yirmi derecede bir değer hesaplıyorsunuz. Sonra kırk beş dereceye çıkartıyor. Sıcaklığı artıyor. Denge ne yapıyor? Girenlere kayıyor. O yüzden X artı bir iyonları derişim azalıyor. Y eksi bir iyonları derişim azalıyor. K Ç Ç küçülüyor. O yüzden daha küçük bir değer çıkıyor. yirmi dereceyi daha büyük değer oluyor. O zaman egzotermik olduğunu gösteriyor. O zaman şu ikinci öncül gitti. Çünkü delta sıfırdan büyüktür diyerek ısının yönünü girenler tarafı olarak seçmiş burada. Hayır, biz egzotermik olduğunu söyledik. O yüzden ikinci öncül yanlış. Ee, düşük sıcakta doymuş X Y çözeltisinin derişimi daha büyüktür. Şimdi egzotermik olduğu için sıcaklığı düşürdüğünüz zaman, sıcaklığı düşürdüğünüz zaman mesela yapalım. Isı ürünlerde sıcaklığı azalttım ben. Sistem ne yaptı? Isıyı arttırabilmek için daha çok iyon oluşturdu. O yüzden düşük sıcakta daha fazla e, X artı bir iyonları ve Y eksi bir iyonları oluşacaktır. Denge çünkü ürünlere doğru kayacaktır. O yüzden doymuş X Y çözeltisinin derişimi düşük sıcaklarda daha fazla olacaktır. E, kırk beş derece doymuş X Y çözeltisi sıcaklığı arttırıldığında bir miktar X Y katısı çöker. Şimdi egzotermik olduğu için sıcaklığın artması dengeyi ne yapacaktır? Girenler yönüne doğru kaydıracaktır. Girenlerde de kim var bakın? Katı var. Yani e, X Y katısı var. O yüzden X Y çözeltisinin sıcaklığı arttırıldığında bir miktar daha dipte katı oluşacaktır. Çözünürlüğü azalacaktır arkadaşlar. Doğru söylemiş. Yanlış istiyor. Cevabımız yalnız iki olacak.
Dokuzuncu sorumuz gelsin bakalım. Dokuzuncu sorumuz bir e, arkadaşlar kimya ve elektrikle alakalı. Diyor ki H C L çözeltisi, kuvvetli bir asit çözeltisi. E, kabın içine metaller daldırılmış. Bunlardan birisi X metali, diğeri Y metali. E, çubuklar daldığında kapta yalnız Y'nin e, asitle reaksiyona girip e, hidrojen gazı çıkardığını görüyoruz. Yani burada demek ki Y metali hidrojenden aktif. Y metali hidrojen aktif. Şimdi hidrojenden aktifse yalnız Y giriyorsa bu reaksiyona o zaman X giremiyordur. O zaman X'in de hidrojenden pasif bir metal olduğunu söyleyebiliriz. Yani demek ki hemen söyleyelim, bu metal arkadaşlar kim olabilir? Soy metal. Cumhur haksızca ağlayanın patlatır hoca. Bunları bilmemiz lazım. Yani daha doğrusu hidrojenden pasif olan elementlerin soy metalleri tanımamız lazım arkadaşlar. Burada gerçi hani vermiş elektron verme isteği hidrojenin bakırdan fazladır şeklinde. Neden? Çünkü X çubuğu demiş. E, bakır metalinden yapılmış oldu. Ben de zaten hangileri olabileceğini şuraya yazmıştım. E, yükseltgenme potansiyeli hidrojene göre az olan elementler soy metallerdir. O yüzden pasif metaller diye geçer. Evet, X çubuğu bakır metalinden yapılmış olabilir mi? Olabilir arkadaşlar. E, çözeltideki Y artı iyon derişimi zamanla artar mı? Zaten bakın reaksiyon gerçekleşiyor. Y, Y, C L iki suda oluyor ya. Y burada hangi değerlikle? Y artı iki değerlikli. E, H artı bir iyonları da ne yapıyor? Hidrojen gazına indirgeniyor. Bir redoks reaksiyonu gerçekleşiyor. Y yükseltgenip Y artı ikiye dönüşürken e, asitin içindeki H artı iyonları da hidrojen gazına dönüşüp asidi azaltıp pH'i arttırıyor mesela sistemin. O yüzden e, bu ifade de doğru oldu. E, Y'nin yükseltgenme eğilimi X'ten azdır. Şu anda benim yani şu yukarıda yazmış olduğum e, elektron verme isteği, aktiflik, metalik aktiflik sırası, yükseltgenme eğilimi sırası yani. O yüzden Y'nin yükseltgenme eğiliminin X'ten daha yüksek olduğunu görebiliyoruz. O yüzden bu ifade yanlış olmuş. Cevabımız e, B şıkkı yalnız üç olacak sevgili arkadaşlar. onuncu sorumuz gelsin bakalım. onuncu sorumuz bir elektrokimyasal pil sistemi. Z N Cu pili yapmış arkadaşlar. Ee, yalnız bakırın daldırıldığı çözeltide bakırın iyonu değil de e, yine pasif bir metal olduğu için e, batırılan e, çubuk çözelti reaksiyona girmiyor. Sıkıntı olmaz. Ama e, burada e, katot mu burası, hemen bakalım. E, pil çalışırken Z N metalinin kütlesinin zamanla azalmaktadır. Evet, Z N metalin kütlesi azalıyor, aşınıyorsa demek ki anot kabı. O zaman demek ki e, ikinci kapta katot kabımız. Yani reaksiyon şöyle olacak. Birinci kapta e, Z N, Z N artı ikiye yükseltgenecek. Vermiş olduğu elektronlar dış devrede iletken tel üzerinden geçecek. Çözeltisine H artı iyonları gelecek. H artı iyonları alacak bu elektronları indirgenip hidrojen gazına dönüşecek ve bakırın e, çubuğun etrafında hidrojen gazı dışarıya çıkmış olacak. Peki ne soruyor bize? E, işlemleri yapılmış arkadaşlar. E, normalde bu pilin ilk başta başladığı zaman potansiyeli sıfır virgül yetmiş altı volt olarak ölçülmüş. E, hangileri yapıldığında pilin potansiyeli sıfır virgül yetmiş altı volt değerinden büyük oluyor. Yani aslında e, potansiyeli arttırmak için, pilin gerilimini arttırmak için dengenin e, ürünler yönüne doğru kayacak etkileri sürüyor. Çünkü sistem ürünler yönüne doğru kayarsa pil potansiyeli artar. O zaman hangi etki dengeyi ürünler tarafına doğru kaydırıyor, ona bakacağız.
Birinci kaptaki çözeltiye saf su eklersek aynı sıcakta birinci kapta bulunan çinko artı iyonları derişimi azalır. Çinko artı iki iyonları derişimi azalınca sistem bu derişimi arttırmak için ürünlere doğru kayar. Benim de istediğim zaten dengeyi ürünler yönüne kaydırmak olduğu için doğrudur. İkinci kaptaki çözelti aynı sıcakta iki molar. Bakın bir molarlık bir çözelti iki molar bir çözelti ilave ederseniz, H artı iyonları içeren bir çözelti ilave ederseniz hidrojen iyonları derişimi artar. Hidrojen iyonları derişimi artınca sistem bunu azaltmak için ürünlere kayar. Ürünlere kaydığı için de pil potansiyeli, pil gerilimi artar. Bakır elektrodun yüzeyini büyütmek arkadaşlar pilin ömrünü uzatır ama potansiyelini değiştirmez. Çünkü katı maddelerin e, nedir? E, biliyorsunuz e, herhangi bir etkisi yoktur. Çünkü e, dengeyi kaydıracak bir etkiye sahip değil. O yüzden bakır elektronun yüzeyini büyütmek burada herhangi bir etkiye sahip olmayacak potansiyel adına. E, bakırın zaten şu anda bir fonksiyon da yok biliyorsunuz pil sisteminde. E, o yüzden bu ifade yanlıştır. Potansiyeli değiştirmez bakır elektron yüzeyini büyütmek. E, hangileri doğrudur? E, o zaman bir ve iki cevabımız C şıkkı olacak. on birinci sorumuz hemen yan tarafta. Arkadaşlar verilen bir aromatik bileşik, e, aromatik bileşik benzen halkasındaki hidrojenlerden birinin yerine çıkıp O H grubu gelince oluşan bileşiğin e, I U P A C adı hidroksi benzen, e, özel adıyla arkadaşlar fenol. Yalnız bu bir alkol değildir. Bunu da sormuş zaten, monoalkol. Hayır. Yani çünkü bunu şöyle ben göstereyim. Pi bağlarını göstereyim. Bir var bir yok, bir var bir yok şeklinde. Şuraya O H. E, alkollerde şöyle bir özellik vardır. O H'ın bağlı olduğu karbon atomunda pi bağı olmaması gerekir. O yüzden fenol bir alkol değildir. Monoalkoldür demiş ya dördüncü öncül. O yüzden yanlış. Şimdi bakalım aromatik hidrokarbondur. Aromatiktir evet ama hidrokarbon değildir arkadaşlar. Dikkat, oksijen var. E, aromatik hidrokarbon değil. Aromatik bileşiktir ama hidrokarbon değildir. O yüzden hatalı. Zayıf baz özelliği mi? Aksine zayıf asit özelliği. Şuradaki hidrojeni suya veriyor H artı olarak arkadaşlar. Fenol zayıf bir asittir. O yüzden bu ifade yanlış olmuş. Molekül formülü şimdi normalde benzen halkası C altı H altı. Ee, bir hidrojeni kopartıyoruz H beş O H'ı bağlayabilmek için O H. O zaman bunu toparlayacak olsak C altı H altı O yani H yedi H altı olacak. Bir tane hidrojen fazla yazmış. Yanlış. Özel ismi toluen değil. Toluen dediğimiz benzen halkasına metil grubu bağlanması oluşan bileşik. Hatta mesela bakın bu bileşiği verseydi aromatik hidrokarbon derdiniz. Çünkü hidrojen ve karbon dışında bir atom yok ama e, fenol için hidrokarbon kelimesini kullanamazsınız. E, bunu da söylemiş olalım. Evet, yani bu da hatalı. Özel ismi toluen değil, özel ismi fenoldür arkadaşlar. Verilen beş e, tane bilginin beşi de gördüğünüz gibi arkadaşlar yanlış olmuş. on ikinci sorumuz gelsin bakalım. on ikinci sorumuz nerede? Evet, şu soru. Organik bir bileşiğimiz var. C H iki O. Hemen bunu açalım. Karbon dört bağ yapacak, hidrojen bir bağ yapacak, oksijen iki bağ yapacak şeklinde yazınca şöyle bir yapı çıkıyor arkadaşlar. Ee, Aldehitlerin en küçük üyesi olan formaldehit. C H iki O molekülü bu arkadaşlar. Molekül şekli üçgen piramit değil. Üçgen piramit merkez atomun beş A grubu olan e, durumlarda çıkıyor. Şu an karbon. Karbonun e, biliyorsunuz yani yaptığı durum işte dört tane bağ tekli yaparsa S P üç hibritleşmesi yapıyor. Bir tane ikili, iki tane tekli yaparsa S P iki yapıyor. E, bir tane üçlü, bir tane tekli ya da iki tane ikili bağ şekli yaparsa S P oluyor. Şu anda bu verilenlerden hangisine benziyor? Bakın şuna benziyor değil mi? Bir tane ikili, iki tane tekli bağ yapmış. S P iki birleşmesi yapmış. S P iki birleşmesi yapmış karbon atomunda açı yaklaşık olarak yüz yirmi derece. Hatta şöyle çizeyim daha görsel olarak e, anlayabilelim arkadaşlar. Şurası yaklaşık yüz yirmi derecedir. E, ismi ise düzlem üçgen ya da e, düzgün üçgen şeklinde bir ifade duyabilirsiniz. İkisi de doğru arkadaşlar. Ama üçgen piramit değildir. Bu yanlış olmuş. Ee, bir tane molekülde sigma bağ sayısı pi bağ sayısının üç katıdır. Bakın yapıda dört bağ var. dört bağdan üç tane sigma sadece oksijenle karbon arasında bir bağlardan bir tane sigma, bir tanesi pi bağ. Yani üç sigma bir tane pi bağ taşıdığı için bir molekülündeki sigma bağ sayısı üç, pi bağ sayısı bir olduğu için üç katı oldu mu? Oldu. Moleküldeki karbon atomu S P üç değil. Zaten söyledik hangi birleşme yapmıştır. S P iki, S P üç olabilmesinin ne olması lazımdı? Karbon atomunun hepsinin tekli bağ şeklinde bağlanması gerekiyordu. O yüzden bu ifade yanlış olmuş. Yanlışları soruyor. O zaman cevabımız bir ve üç olacak sevgili arkadaşlar. Ve son sorumuz. I U P A C sistemine göre bize bir bileşik vermiş. Adlandırırken bu bileşiği karbon atomlarının numaralandırması aşağıdakilerin hangisi doğru olarak verilmiştir diyor soruyor. Şimdi burada yapının bir alken yapısı olduğunu dikkat edin. Burada ikili bağ içeren en uzun karbon zinciri seçeceğim. O zaman şöyle bir zincir bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi aşağı kayarsanız sekiz ve dokuz karbonu. Bakın şöyle bir zincir. En uzun ikili bağda içine alacak zinciri seçtik. Ee, şimdi numaralandırmayı alkenlerde ikili bağ küçük numara gelecek. Önemli olan biliyorsunuz burada dal e, yoğunluğu değil. Önemli olan ikili bağ küçük numara. Soldan başlasam bir, iki, üç, dörtte. Sağdan başlasam bir, iki, üç, dört, beşinci karbona geliyor ilk defa ikili bağ dokunduğu yer arkadaşlar. O yüzden sol taraftan yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Şurası dal oldu. Şurası da dal oldu. Şurası da dal oldu. Numaralandırmayı bu şekilde yapacak arkadaşlar. Ne yapmış? Bu düz gitmiş. sekiz karbonlu bir zincir yapmış. Evet, aşağı kaymış. Numaralandırma soldan. Evet, cevabımız B olacak. Diğerlerinin hatalarını göreyim hemen. Bu sağ taraftan yapmış olmaz arkadaşlar. Bu da aynı şekilde sağ taraftan ikili bağ küçük numara gelmesi için soldan yapmamız lazım. Bu da ne yapmış? Arkadaşlar yine sağ taraftan numaralandırmış. Evet, cevabımız B şıkkı olacak. Hatta okumuş olalım biz bunu. Okuyalım. E, altı bromo, altı bromo, e, üç yedi dimetil, E, dördüncü karbonda ikili var. dört, dokuz karbon için nonen şeklinde okuyabiliriz. altı bromo, üç, yedi dimetil, dört nonen. Cevabımız da arkadaşlar B şıkkı olacak. Evet, bu şekilde arkadaşlar on beşinci denemenin soru çözümünde bitirmiş olduk enerji serisinin. E, kendinize çok iyi bakın sevgili arkadaşlar. Görüşmek üzere.